Beware, beware the skeptical. The smiles, the smiles, the plated gold. This seems so natural, but a wolf in sheep's clothing is more than a warning. Blah, blah, black sheep, have you any soul? No, sir, by the way, what the hell, I'm horrible. Jack be nimble, Jack be quick. Jill's a little whore and her alibis are turning tricks. So could you tell me how you're sleeping easy, how you're only thinking of yourself?
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ege Kalemci daha yayını açmadan şövalye seviyesinde. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün oh, bir dakika bir dakika bir dakika. Hmm. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir oyun oynayacağız. Ali Deniz abi denize gireceksen bize gel. Biliyorsun denize girmek için... Neyse tamam, bu konuya girmeyeceğim. Hepiniz hoş geldiniz. D R G Los muhafız seviyesinden birileri galiba Google anketleri çözmüş. Şu işe bak. doksan K mı olduk? Oğlum biz doksan K falan değiliz. Kanal şu an kırk yedi K'da ve U T kötü son on yedinci bölümdeyiz. F NAF beşinci günü bitirmeyi denesene. Ha, sen onu iyi dedin de yok, bugün olmaz. Bugün olmaz. Bugün olmaz. D B D Mobile kanalı internal. <laughs> Gerçekten bu nick'i alırken ne düşündün kanka? Bunu izlerken Subnautica oynuyorum ve ben de yarın büyük ihtimal Subnautica'yı bitiriyorum kanka. Emir otuz altı otuz beş hoş geldin. Teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Abi tam bağış atacaktım. Geçen yayın yayını kapattım. O zaman bu yayın ne dersin? Bu arada sen bağış açacaksan ben hemen şunu açayım. Hepiniz hoş geldiniz. Game Teacher muhafız grubunda ikinci ayında bir yıllık gözler gelecek. Haberiniz olsun. Lazanya yerken A D C'nin yayın açması. Of. Bir şey söyleyeceğim. Ilgın.